Hatta bedava oğlum, iyi iyi.
Beleş tatlı oluyor dayı, doğrusu. <laughs> O iş bitti. Oradaki iş burada yok. O bitti.
Çorba ne çorbası? Tarhana çorbası.
Çorba, yayla çorbası. Ama bunun içinde doğru dürüst bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bu ne? Yarma mı? Şehriye mi?
Hiçbir şey yok.
Yok pirinç.
Unla pilav yok gibi bir şey.
Pirinç var ama böyle anamın çorbasını tutmaz.
Öyle mi? Vay annen böyle görse senin çorba şey yaptığın vay yavrum der.
Ya. Gör işte bak ana, gör bak. İki zeytin bir peynir.
Aslında bu bile fazla.
Kuru kuru. <laughs> Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah'ın gücüne gider.
Bu konfor.
Lüks içinde yaşıyoruz.
Harbiden şu 5 yıldızlı otel, şu otele bak.
Çok şükür, çok şükür.
Şöyle bir yeme içme çok iyi.
Mübarekler de çek. Yemek alıyorlar, yemek alıyorlar. Şu he mübarekleri bir çek bakalım.
Bizim mübarekler mi? Evet.
Ali ile Adem Bey.
Battal'ın anası babası, Battal benim duvar komşum hiç yumurtası kırılmıyordu orada. Burada da hiçbir şey yok. Burada da bedava yiyor. Bunun hali ne olacak bilemiyorum. Keseyi çıkartmadan gideceğim biliyor musun?
Duyan gerçek zanneder sonra bak ha.
Çay tamam mı? Ha.
Güzel ya.
Burada hafif bir çorba için. Orada
Odamızda şeyimiz var ya.
kahvaltı mı?
Ya şimdi malzemeler kokar, kötü olur.
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyorsun. O zaman çorba içelim, şunlar kalsın. Sen de almışsın.
Şunlar reçellerine hiç yeme Ali.
Yukarı çıkardı.
Çorba iç biraz, sıcak çorba.
Şunu açma bak. İstersen bunu al al.
Aleyküm selam.
Ben kokusunu sevmem.
Ali aleyküm selam Ali.
Bilmiyor musun? Helva diyor.
Uşağın gözü dönmüş, ben selam bile almıyorum.
Selam vermedin mi?
Aleykümselam.
Selamı sen vereceksin oğlum. Aleyküm selam biz diyelim.
Ali diyorum takke hep yamuk takıyorum. Şu tarafını indir. Beğendin mi Ali çorbayı?
Hacı çorba mafiş.
Nasıl ki? Kimin çorbasına benziyor?
Anamın çorbasına benzemiyor.
<laughs> Görüyor musun? Aynı şeyi söyledi.
Ya.
Ben bu çorbayı çok severim başkan.
Ben de severim.
Bir de soğan olaydı diyorsun ha?
Tarhana daha iyi olurdu evet, soğanla. Yok bu soğanla pek şey yapmam bunu da.
Yok ekmek soğan.
Tarhana, kuru fasulye, pilav. Ana biliyorsun yani, severim. Ama anaya diyor da bak hanım kusacak sonra.
O zaman öğle yemeğine şeye gidelim mi?
En iyi pilavı hanım yapar.
Nereye?
Yukarıda kuru fasulye.
Gidelim.
Valla.
Allah izin versin.
Bugün gitmek de yarın gidelim.
Ha bugün cuma ya.
Cuma.
Cuma'dan sonra kalırız Mescid-i Nebevi'de kalalım inşallah.
Cuma'dan sonra gidelim.
Adem Hoca çok yeme. Yukarıda çayla şey yapalım.
Nevale çok. Burada çay verilmiyor mu?
Abi buraya hiç inmeyecektik abi.
Ha, veriliyor.
Ya o sallandırma çayı ya.
Çay var burada. Dün zaten içemedik. Geceleyin 1.30-2'de geldiğimizde çay içelim dedik, içemedik.
Adam hanımdan hiç haberin yok. Öldü mü kaldı mı la? Öyle mi? İptal.
Bugün disconnect.
<laughs>
Buraya hiç inmeyecektik ki biz.